Serra ile Esila'nın evine geldim. Nerede bunlar?
Ay inanmıyorum. Korkunç Chucky bebek buraya gelmiş, evimize gelmiş. Ay parktan nasıl bizi buldu böyle? Ay.
Kimse de yok, ışıklar da kapalı. Geleyim içeri, salonlara geleyim bakayım neredelermiş bunlar. Benden kaçacaklarını sanıyorlarsa yanılıyorlar. Ben onları hemen yakalayacağım. Bıçağım nerede? Bıçağımı da çıkarayım da onları bir keseyim burada böyle. Evleri de bak ne kadar karışık bu evleri.
Esila, Chucky bebek gelmiş anneciğim. Koş.
Ne sanki bebek anne?
Chucky bebek gelmiş buraya. Korkunç bebek var ya, parkta bizi bulmuştu. Koş saklanalım. Çabuk, nereye saklan?
Sanki bebek de.
Chucky bebek, bu korkunç bebek var ya, parkta bizi bulmuştu. Esila masanın altına girin çabuk, buraya geliyor.
Nerede? Anne o duyuyor bizi.
Evet masanın altına girin çabuk çabuk. Serra ablanın yanına git çabuk. Ay içeri geliyor Esila. Serra buraya girin çabuk, çıkmayın tamam mı? Esila içeri geliyor, ne yapacağız? Ne yapacağız içeri gelirse? Ay bizi nasıl buldu Esila parktan buraya? Geçen gün Serra'yı yakalamıştı parkta, biliyor musun? Değil mi Serra?
Ben yok anne.
Evet. Ay Esila içeri geliyor. Ne yapacağız? Ha Esila, ne yapacağız kızlar?
Ben hayırım.
Saklan Serra, içeri gir. Görmesin seni. İçeri gir. İçeri gir anneciğim.
Anne ben gidelim.
Kimse de yok bu evde. Bu ev niye ışık? Yarısı açık, yarısı kapalı. Televizyon da açık ama kızlar yok. Kızlar nerede ya? Aa, Wolf'un da çizgi filmi açıkmış. Hiç sevmem. Çocukların hiçbir şeyini sevmiyorum. Herkesten nefret ediyorum. Nerede bu kızlar? Bu kızları aramam lazım hemen. Nerede? Koltukların arkasına mı girdiler acaba? Nerede? Burada da yoklarmış. Nerede ki? Buraya mı girdiler acaba? Yok. Ne yapacağım ki ben ya? Bulamıyorum kimseyi. Ama burada fena bir kokular hissediyorum. Buradalar hissediyorum ben. Ama neredeler? Saklanmışlar büyük ihtimal, beni gördüler, saklandılar. Kaçmayın benden. Neredesiniz? Buraya gelin. Sizi azıcık seveceğim sadece. Kaçmayın benden.
Esila ne yapacağız anneciğim? Gelmiş buraya bizi arıyor. Ne yapacağız?
Anne ben anneciğim.
Sihir yapalım mı? Serra buraya gel. Chucky bebek seni alacak götürecek. Esila gir içeri. Çıkma çıkma. Gir içeri anneciğim. Serra. Serra buraya gel. Ha Esila, Serra'nın yerini mi değiştiriyorsun? Gel. Serra buraya gel. Sakın yanımızdan ayrılma. Chucky bebek seni alıp götürür, tamam mı? Esila ne yapacağız? Nasıl kurtulacağız anneciğim?
Anne ona şeker verin belki gider.
Hayır Esila gitme, Esila gitme. Esila gitme, ne yapıyorsun?
Vereceğim. Şeker vereceğim.
Şarkı bebek.
Esila ne yapıyorsun? Gitme. Gitme, seni götürecek.
Şarkı bebek al senin olsun ye.
Oo, çok güzel. Gel buraya Esila. Seni götüreyim de.
Hayır.
Evet, seni götüreceğim Esila. Gel bakalım. Okus pokus.
İnanmıyorum. Esila, Chucky bebek ikisi de yok oldu. Ay ne yapacağım şimdi ben? İnanmıyorum ya. Cadıyı mı çağırsam, ne yapsam? Cadı, cadı gel buraya. İyi kalpli cadı. Esila'yı kurtar lütfen, buraya gel. Ben geldim. Ne oldu Esila'ya? Sesini duydum. Ne oldu burada? Esila yok oldu. Chucky bebek geldi, onu götürdü. Lütfen kurtar Esila'yı. Öyle mi? Ben o Chucky bebeğe hesabını sorarım bunun. Esila'ya nasıl dokunur o? Gel bakalım Esila'yı şimdi geri getirelim Esila. Okus pokus. Esila geri dön. Aa Esila hoş geldin.
Cadı abla, ok bulduk.
Esila ne oldu sana? Chucky bebek bir şey yaptı mı sana?
Hayır, beni hapse taktı. Cadı abla, çok özledim. Nasıl kurtardın?
Ben seni her zaman kurtarırım Esila. Ne zaman ihtiyacın olursa beni çağırabilirsin. Ben şimdi gidiyorum.
Gidelim neden?
Ben şimdi gidiyorum. Serra ne yapıyorsun? Bırak, rahat bırak parmak. Aa, parmaklarımı yoldu bu. Bu kardeşin çok cadı. Ay parmaklarımı geri götür. Ver parmaklarımı. Parmaklarımı koy, ben gideceğim.
Görüşürüz Cadı abla.
Aa, Serra beni çok özlemiş. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay Cadı abla. Görüşürüz. Bay bay. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.